Gönye Tasarım olarak iç mimarlık yapan bir firmayız. Projelere başlamadan önce bize bir mimari kabuk ve planlama gelmiş oluyor. Öncesinde doğru ve fonksiyonel bir planlama üzerinde bir eskiz çalışması yapıyoruz. Sonrasında da bir mood board sunum toplantısı işverenle birlikte düzenliyoruz. Bu mood board sunum toplantılarında daha çok amacımız aslında işvereni tanımak. Burada işvereni birkaç seçenekli olarak farklı konseptlerde, daha önce yaptığımız projelerden örneklemeler ve bir takım dünyada ve Türkiye'de yapılmış örnek projelerden görseller hazırlayarak orada müşterimizi tanımaya çalışıyoruz. Önemli olan ne istediğini anlayabilmek. Sonrasında bu aldığımız verilere dayanarak da konsept ekibimizle birlikte konsept çalışmalarımıza başlıyoruz. Bu doğru planlamayı karşılıklı olarak teyitleştikten sonra en önemli şey 3 boyuta taşımak oluyor. Burada bu planlamanın yanında birlikte bir arada tutabilmek adına malzeme seçimleri ve dokuların bir araya getirilmesi çok önemli. Tüm konseptimizi tamamladıktan sonra 3 boyutlu renderlarla birlikte ve malzemelerimizle birlikte somut olarak bir toplantı düzenliyoruz ve konseptlerimizi bu şekilde müşterilerimize sunuyoruz.
Türkiye'de iç mekan tasarımı aslında birçok şey olduğu gibi, birçok meslek olduğu gibi bu da yeni. Yeni sayılır diyebiliriz. Birçok üniversitede iç mimarlık bile, ben okuduğum dönemde mesela İTÜ'nün iç mimarlık bölümü yoktu. Çok daha az sayıda iç mimar vardı. Ve iç mimari çalışmalar daha çok otel gibi böyle ticari alanlar, restoran veya mağaza gibi yerlerin iç mimari çalışmaları yapılıyordu. Konutlarda da kişisel, bireysel olarak isteyen kendi evini bir iç mimara çalıştırıp ona bir dekorasyon yaptırabiliyordu. Sonrasında biz 2004 yılında ilk konut projemizin örnek dairesini yapmıştık. Ondan sonra bu örnek daireler yapılmaya başlandı. Biz kendi alanımızdan ben bakayım konuya nasıl değerlendirildiğine. Zaten halihazırda projeyi çalışan bir mimar var. Mimar normalde kendi kapsamında iç mekan tasarımı da olmuş oluyor. Bazı bize gelen projeler işte mahalle siteleriyle tasarlanmış iç mekanlar oluyordu. İşte zemin şu kaplama, duvar bu duvar rengi, tavanı işte şu kotta asma tavan deyip iç mekan tasarımı tamamlanmış gibi oluyordu.
Sonra biz tabii konut içlerini yapıyorduk o zaman sadece. Diğer alanları zaten mimar tasarlamış diye düşünülüyordu. Fakat o alanlar genelde böyle bomboş, ruhsuz mekanlar oluyordu. Dümdüz tek kaplamayla geçilmiş. Sonrasında bize gitgide işte burası biraz boş oldu, ruhsuz oldu, buraya ne yapsak, bu duvara bir kaplama düşünür müsünüz, zemine şunu yapar mısınız diye talepler gelmeye başladı. Çünkü daireden içeri giriyorsunuz, yaşayan bir alan ama oraya gelene kadar dümdüz işte beyaz seramikle kaplanmış, duvarları beyaza boyanmış, herhangi bir ifadesi, ruhu olmayan bir mekan olmuş oluyordu. İnsanlara da soğuk geliyordu.
VitrA çok sevdiğimiz bir marka. <laughs>
Çözüm ortağımız.
Evet, gerçekten bizim için çok önemli bir çözüm ortağı. Öncelikle bir dünya markası olması sebebiyle ben gurur duyuyorum. Bunun yanında konut projelerinde çokça kullandığımız, özellikle konutta tamamen bizim için kurtarıcı. Ne anlamda? Hem seramiğe, hem vitrifiye, hem armatüre, tüm ürünlere bir arada çalışabiliyor olmak bizim için çok büyük bir kolaylık. Bunun yanında özellikle dünyadan ve Türk tasarımcılarla birlikte ürün gamını genişletmek üzere çalışmalarından da ben çok memnunum. İstanbul serisi, Lovegrove'un tasarladığı İstanbul serisini halen daha çok beğenerek kullanıyorum. Kendi ofisimizde de kullandık aynı zamanda. Yine Türk tasarımcı Defne Koz'la çalışmış oldukları seramik tasarımları da çok beğenerek kullandığımız ürünler.
Aslında tasarıma bu kadar önem veriyor olması ve tasarımları yaparken tasarımcıyı da ön plana çıkarıyor olması çok güzel bir duruş. Türk firmalarının yeni yeni yapmaya başladığı ama Eczacıbaşı'nın belki öncü olduğu konulardan birisi tasarım anlamında.
Evet.
Aynı zamanda tasarımcı ve yaratıcı insanları birçok farklı organizasyonlarla destekliyor olması da bizler için çok değerli. Bunlar sadece meslek sahipleri için değil, belki hani öğrenciler, daha genç yaş grupları falan için de yaptıkları şeyler. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri. Onların hepsi bir vizyon, bir bakış açısı. Sadece ürün satmak ve işte bir ürün satıcısı gibi görmüyoruz biz Vitra'yı. VitrA bence bir hikayesi olan bir yaşam tarzı sunuyor insanlara.